O çarpıcı tespitleri, görüntüleri haberimizde izledik. Casus yazılımlar konusu son günlerde yine gündemde ve bir konuğumuz var. İRAM Siber Güvenlik Uzmanı Sayın Ersin Çahmutoğlu ile konuşacağız. Sayın Çahmutoğlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Fatih Bey, merhaba.
Merhaba. Şimdi haberden gerçekten çok etkilendik. Çünkü telefonunun şarj seviyesini bile görebilen yazılımlar, casus yazılımlardan söz ediyoruz. Birkaç hafta önce yine bunu konuştuk ama daha çok bizim konuştuğumuz makro düzeyli casus yazılımlardı. Şimdi casus yazılımlar başkaları tarafından telefonunuza nasıl yüklenebilir efendim?
Bunun iki türlü yöntemi var aslında genel olarak. Yani birisi fiziksel müdahale, diğeri de işte bizim casus yazılımın asıl rollerinden bir tanesi olan çeşitli açıklarla, güvenlik açıklarıyla veyahut oltalama dediğimiz aslında biraz da sosyal mühendislik yöntemleriyle kişiyi oltaya getirerek, kandırarak, onu herhangi bir bağlantıya tıklatarak, herhangi bir etkileşimde bulunmasına sebep olarak yüklenebiliyor. Yani genel olarak bu iki yöntem var. Fakat burada bizim işte hani devletler bazında konuşursak eğer, yani devletlerin ürettiği ve sattığı casus yazılımlar daha spesifik özelliklere sahipler. Ve işte sizin de haberde de bahsettiğiniz gibi onların tespiti de çok zor.
Peki şimdi biz diyelim ki yanlışlıkla bir kişi o işte olta diye tabir edilen linke, bağlantıya tıkladı ve bir şekilde bu telefonunuza yüklendi. Bunu nasıl anlar kişi? Anlayabilir mi?
Bunu anlamak çok zor. İmkansız değil ama çok zor. Yani bir kere sıradan bir vatandaş bunu anlaması zor. Şöyle bir şey olabilir. Telefonun anormal davranışları olabilir. Yani sizin rutin olarak kullandığınız uygulamalar ya da telefonun örneğin şarj durumu, telefonun şarjının hızlı bitmesi, bataryasının hızlı bitmesi ya da açılıp kapanma esnasında bazı anormalliklerin olması. Bunlar aslında en çok bilinen şeyler. Eskiden beri konuşuluyor, biliniyor. Fakat spesifik ve çok karmaşık bir yapıya sahip bir casus yazılımından bahsediyorsak bunun tespiti çok zor ki az önce haberinizde de Pegasus örneği verdiniz. Pegasus ve onun benzerleri, yani 2010 yılından beri bunlar tartışılıyor zaten. Bu tarz askeri düzeyde siber silahlar diye geçiyor bunlar zaten. Bunların tespiti çok zor. Telefonunuzu yani imha etmeniz gerekiyor açıkçası. Bu raddeye gelebiliyor iş yani.
Peki efendim, şimdi hangi verilere, hangi bilgilere ulaşabilir? Diyelim ki böyle bir durum söz konusu oldu. Her şeye ulaşabilir mi?
Her şeye ulaşabilirler. Bu mümkündür. Yani telefonunuzun kamerasına, mikrofonuna açık olup olmaması önemli değil. Yani anlık olarak kayıt alınabilir. Siz herhangi bir yerde otururken, herhangi bir yerde konuşurken orada mikrofonunuzu açıp kapatabilirler. Oradan kayıt alabilirler. Telefonunuzun kamerasıyla çevreden görüntü alabilirler. Aynı şekilde sizin mesajlarınıza, konuşmalarınıza, çağrılarınıza ve geçmiş kayıtlarınıza, aynı şekilde tarayıcılardaki kayıtlara, hangi siteye girdiniz, ne yaptınız, Ve yine en çok bence en kritik olan da telefonunuzun, cihazınızın daha doğrusu bütün teknik verilerine erişebilirler. Yani ileride belki gelecek zamanda da bu tarz bir eylemde bulunmak için bu bilgileri elde tutabilirler. Yani açıkçası sızamayacağı, elde edemeyeceği hiçbir veri yok. Öyle söyleyelim.
O zaman şu soru hemen akla geliyor hocam. Yani telefonumuzda hangi bilgileri saklamamız tehlikeli olabilir? Elbette biliyoruz ama şöyle çerçevesini birlikte çizelim. Yani telefonda ne saklanmamalı?
Yani onu da aslında belirlemek zor.
Evet.
Yani ne olup ne olmayacağını. Çünkü artık dijital bir dünyadayız. Yani internet dediğimiz şey artık bizimle birlikte her anımızla sosyal medyadan ziyade artık anlık mesajlaşma uygulamaları var. Buradan biz dosya gönderiyoruz, dosya alıyoruz. Yani mesela WhatsApp örneğini verelim. İşte Pegasus'tan yine gidelim. Pegasus WhatsApp'ın içerisine girebiliyor ve sizin yazışmalarınızı ve dosyalarınızı da okuyabiliyordu bir açık üzerinden. O açık kapandı daha sonra. Fakat yani dediğim gibi çok üst düzey güvenlikli uygulamalarda dahi siz güvendiğiniz için dosya gönderiyorsunuz, alıyorsunuz fakat bilmiyorsunuz bu bilgiler birinin eline geçebilir mi, geçemez mi? Fakat bu mümkündür. Dediğim gibi her türlü bilgiyi elde edebilirler. Siz de işte sosyal medyada ya da başka yerlerde dosya paylaşıyorsunuz, fotoğraf paylaşıyorsunuz, kişisel verilerinizi telefonunuza tutuyorsunuz. Bunlar kötü niyetli insanların ellerine geçebilir tabii ki.
Sayın Çahmutoğlu, o zaman en başa dönelim. Bunlar olduktan sonra başımıza gelebilecekler. Peki olmadan, en azından olmaması için hangi önlemleri bireysel olarak almalıyız? Yapabileceğimiz bir şeyler var mı?
Aslında basit önlemler var. Daha doğrusu şöyle söyleyelim, uzun zamandır konuşulan, haberlere de yansıyan, yani çok basit güvenlik önlemleri, işte antivirüs yazılımları, telefonunuzun işletim sistemini güncel tutma, zararlı bağlantılara, şüpheli bağlantılara tıklamama, tanımadığınız kişilerden gelen maillere ya da yine sosyal medya üzerinden gelen bağlantılara tıklamama. Bunlar en basit önlemlerdir. Bunları aldığınız sürece sizi hedef alan, özel olarak hedef alan kişiler zarar veremez. Veremez demeyelim de en azından çok düşük bir seviyeye indirebiliriz bu şeyi. Fakat bu işin devlet boyutu var. Yani bence esas önemli olan bu. Yani devletlerin yürüttüğü faaliyetlerde eğer siz yabancı bir devlet tarafından hedefseniz yani bu konuda yapabileceğiniz pek bir şey yok. Çünkü bunlar özel bir sistem geliştirdikleri için bu konularda her türlü cihazın neyi var neyi yok biliyorlar. Buna yönelik bir sistem, bir bot sistemi geliştirebiliyorlar ve size hedef alabiliyorlar.
Peki efendim, ben kısa kısa bütün sorularımı sordum. Siz de gerçekten çok veciz cevaplar verdiniz. Sağ olunuz. İRAM siber güvenlik uzmanı Sayın Ersin Çahmutoğlu'yla casus yazılımları konuştuk. Casus yazılımların bizim hayatımızda, telefonumuz dolayısıyla, zaten telefon demek son zamanlarda hayat demek, ne tür tehlikelere yol açabileceğini konuştuk ve nasıl önlem alabiliriz bunları da konuştuk. Çok yararlı oldu. Efendim teşekkürler, sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.